Suriye'nin başkenti Şam'dan, Özgür Şam'dan, Özgür Suriye'den merhaba. Yaklaşık 5 haftanın ardından Suriye'nin özgürleştirmesinin ardından yavaş yavaş hayat normale dönmeye başladı. Burada insanlar sokağa çıkmaya başladılar. Eskiden çok sıkıntılı durumlar vardı. Hem iktisadi açıdan büyük sıkıntılar vardı hem de bir baskı rejimi mevcuttu. İşte bu yavaş yavaş kalkmaya başladı. Bugün hafta sonu Suriye'de. Türkiye'de olduğu gibi hafta sonu cuma ve cumartesi günleri tatil ve bunun ardından dükkanlar açıldı. İnsanlar yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başladı. Kameraman arkadaşım Yasin Güngör'ün objektifinden görüyorsunuz siz de. Burada tatlıcılar var, tesbih satanlar var, kafeler var. Tabii insanlar alışveriş yapmak için dışarıya çıkıyorlar. Oldukça bir mutluluk var, bir rahatlama var. Bunu söylemek mümkün. Konuştuğumuz insanlar bize zalim rejimin ardından artık özgürüz, sonunda özgürüz diyorlar ve bunun tadını çıkartıyorlar. Burada dükkanlar açılmış durumda, zanaatkarlar tekrar işlerinin başına geçmiş durumda. Eskiden burada bir haraç rejimi olduğunu söylüyorlar. İş yapabilmek için para ödememiz, haraç ödememiz gerekiyordu diyorlar. Artık bu kalktı. Bu açıdan da bir özgürleşme var. Yeni yönetimin tabii yeni adımları var. İktisadi açıdan önemli adımlar atılıyor, diplomatik açıdan önemli adımlar atılıyor. Pek çok açıdan önemli atılan adımlar var. Bunlardan belki de en önemlisi uluslararası uçuşların tekrar başlaması oldu. Artık insanlar tekrar özgürce yurt dışına çıkabiliyor ve insanlar artık pasaportlarını da yenileyebiliyor. Son bir aydır pasaportlarını yenileyemiyordu. Bu da Suriye'nin global sisteme entegrasyonunu gösteriyor aslında. Yavaş yavaş hayatın normalleşmeye başladığını gösteriyor. İnsanlar yavaş yavaş tekrar dışarı çıkıyor. Mutlu demiştik. Bunu sizler de görüyorsunuz. TRT Haber ekipleri olarak sadece Şam'da değil, bütün Suriye'de yaşananları, hayatı ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Güzel gelişmeler var demiştik. Tabii ki sıkıntılar da var. Bunlardan en önemlisi elektrik sıkıntısı. Günde yaklaşık 2-3 saat elektrik verilebiliyor burada. Ancak bunun yavaş yavaş arttırılması planlanıyor. Türkiye ve Katar'dan gelen gemilerle 800 megawattlık bir elektrik hizmeti sağlanması planlanıyor. Tabii bu sağlandığı zaman Suriye'de şu an üretilen mevcut elektriğin %50'si kadar bir elektrik üretilecek. Bu olumlu bir gelişme. Yine bu hafta Sağlık Bakanlığı'ndan bir heyet buraya gelmişti Türkiye'den. Burada dijital sağlık altyapısının geliştirilmesi için işbirliği üzerine adımlar atılmıştı. Yani Türkiye'nin desteği aslında devam ediyor burada. Suriye'ye elini uzatmaya devam ediyor. Suriye'de de halk mutlu, kalkınmak istiyor. Halk artık geleceğe umutla bakmak istiyor.